Derece önemli. Artık günümüzde gerçekten kazalar, yapılan kazalar, oluşan kazalar içimizi sızlatıyor. Ee, hele böyle toplu ölümler, işte Soma'daki e, facia, Ermenek'teki facia, hepsine rahmet diliyorum. Ee, içimizi sızlatıyor. Biz şu anda e, Keçiören Belediyesi olarak iş güvenliği ile alakalı gerekli kurulumuzu oluşturduk. Şu anda eğitim çalışmalarımıza başladık. Her müdürlüğümüzde görevli arkadaşlarımız şu anda çalışmalara başladılar. Çok daha güvenli bir iş ortamının sağlanmasıyla alakalı gerekli çalışmaları hızlı bir şekilde yapıyoruz. İnşallah burada hiç kazasız belasız bir iş hayatı olmalı. Ama burada işçilere çok önemli görevler düşüyor arkadaşlar. Yani biz ne dersek diyelim, eğer çalışan insan kendi hayatına önem vermiyorsa, kendi sağlığına, kendi güvenliğine önem vermiyorsa ne yaparsak yapalım olmuyor. Bakın burada şimdi yeni yasa bazı zorunluluklar da getirdi. İşten atılma nedeni haline getirildi. Yani güvenliği almayan, iş sağlığıyla, işçi sağlığıyla alakalı gerekli tedbiri almayanlar suçlu duruma düşüyor. Hem işveren suçlu, hem işçi kendisi suçlu, çalışan suçlu. Dolayısıyla burada bütün arkadaşların buna hassasiyet göstermelerini, varsa bir eksiklik idareye de bildirmelerini istiyoruz. Karşılıklı. Yani biz istedik ama şu olmadı, istedik ama bu olmadı, biz yapmak istedik şöyle bir engelimiz var diye de mutlaka işverene de bu iletilmesi gerekiyor. Türkiye önemli bir dönemeç noktasında.